Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar birkaç videodur Hot Wheels Premium Set incelemesi ve kutu açılışı yapmıyorduk. Açmadığımız 4-5 setimiz var. Bunların yavaş yavaş açılışını yapacağız zaman buldukça. Şimdi takip ediyorsunuzdur ki Exotic Envy seti ülkemize giriş yaptı. Arkadaki set 2022 yılının arkadaşlar, yani bu yılın seti. Açacağımız ise 2021 yılının Exotic Envy seti. İkisi de 5 araçtan oluşuyor. Bilmeyen arkadaşlar için baştan alıyorum her videoda. Premium modellerimiz arkadaşlar. Metal metal, yani aracın altı ve üstü metal, kauçuk lastik ve 5 modelden oluşuyor çoğu sette. Exotic Envy seti FPY 86 koduyla geldi ülkemize. Car Culture serisinin bir seti arkadaşlar. Arkasına baktığımızda 5 tane aracı görüyorsunuz. Lisanslarını görüyorsunuz. Çoğu lisanslı. Ben yavaş yavaş bunların hassas bir şekilde kutularını açayım. Çünkü kartonetleri gerçekten çok güzel yani. Bir Japon Historic, iki Exotic Envy setinin kartonetleri çok hoşuma gidiyor. O yüzden bunları biraz özenle açacağım. Bu 2021 setiydi. Arkadaki de 2022 seti. Yine onun da kutu açılışını yapacağız. Orada da bir başımıza bir olay geldi. Onu da anlatırız. Ben yavaş yavaş şuradan hassas bir şekilde açarken arkadaşlar sizden de ricam her zamanki gibi şu aşağıdan çıkan kanala abone ol, videoları beğen ve bildirimleri aç tuşuna basarsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Eğer bize destek olmak istiyorsanız arkadaşlar bu dediklerimi yaparsanız bize destek olursunuz. Şimdi 5 modelden oluşuyordu. Birinci model McLaren Senna arkadaşlar. 2021 yılının Exotic Envy seti, başlıktan da anlaşılacağı gibi. Şöyle yaklaştırayım. McLaren Senna FP yazıları Metal Made in Thailand. Şimdi lastiklerimiz kauçuklu şu şekilde çıktığını görüyorsunuz. Jantlarımız oldukça güzel. Bakalım bunlarda da yine jant kardeşliği var mı? Hemen hemen var. Evet. Yine 2-3 modelle aynı. Şimdi modele baktığımızda üstünün panoramik cam olduğunu, motor kısmının arkada olduğunu, kapı kısmında da bu şekilde bir cam detay olduğunu görüyorsunuz. Arkasına baktığımızda arkadaşlar şöyle yaklaştırdığımda McLaren yazılarını gözüküyor. Stop detayları, far detayları oldukça iyi. Önde de yine far detayları bayağı hoş bir şekilde yapılmış. Arka rüzgarlığı oldukça büyük ve biraz da kaba duruyor. Renk olarak bana göre çok güzel bir renk değil bana göre.
Birincisini oraya koyduk. Şimdi ikinci modelimiz arkadaşlar Aston Martin Vulcan modeli. Genelde bunun reguları vardı bizde. Ama bu set gerçekten güzel bir set arkadaşlar. Ben sonradan aldım bunu. Sağ olsun buradan bir arkadaşıma da selamlarımı iletiyorum. Ondan aldım. Arayıp da bulamadığımız bir setti. Denk geldi, aldım. Ne demiştik? Aston Martin Vulcan seti. Jantlarımız yine hemen hemen aynı mı? Değil. Farklılık var Aston Martin'de. Üstü karbon. Detaylar hoş. Hissiyatı da o şekilde arkadaşlar. Karbon hissiyatı var. Spoiler plastik. Arkada bir far detayı işlenmiş. Az bir şey. Ön Aston Martin'in logosu. Motor kaputunun üzerindeki havalandırmalar. Far detayları bu şekilde ince bir kaş şeklinde yapılmış. Ön tampon karlık ve radyatör ızgarası bu şekilde. Jantlarımız güzel. Yani pek alıcı değil aslında. Yani şöyle bir ahım şahım bir modelmiş gibi durmuyor. Canlı durmuyor yani. Bilmiyorum, bakalım diğer modellerimiz nasıl olacak. Şimdi üçüncü modelimizi açacağız. Arkadaşlar şu yukarıdan yine Instagram'dan da bizi takip ederseniz mutlu etmiş olursunuz. Yine Aston Martin Valhalla Concept modeli arkadaşlar. Bu da güzel bir model. Exotic Envy modeli kıskançlık anlamına geliyormuş Envy. Tabii daha farklı anlamları varsa bilmiyorum. Ama kartonetleri çok güzel. Alttan baktık. Aston Martin Valhalla Made in Thailand. Valhalla nasıl söyleniyor, böyle mi söyleniyor bilmiyorum. Yine far detayları şu şekilde yapılmış. Biraz yaklaştırayım. Arkada yine far detayları böyle, egzoz çıkışları böyle, üstü yine karbon, soldan direksiyon, jantlarımız evet McLaren'la aynı. Değişen bir şey yok. Jant kardeşliği diyoruz biz buna. Yani koskoca Aston Martin ve koskoca McLaren aynı jantı kullanıyor nedense. Evet, fena değil işte modelde. Diyecek bir şey bilemiyorum. Bana göre en güzel setin en güzel modellerinden bir tanesi Lamborghini ve Bugatti'ydi arkadaşlar. Şimdi sıra Bugatti'de. Bugatti Chiron modeli. Bunun da birçok kez regularını açmıştık. Hatta ilk videolarımızdan bir tanesi de Bugatti Chiron modeliydi. Sanırım aynı renk burada. Evet, mesela albenisi var ya, farklı renk konsept gereği.
Bir yapışkanlık var jantta da. Ön ve arka offset farkı, kalınlık farkı, büyüklük farkı, inç farkı hepsi var arkadaşlar. Altta herhangi bir detay yok. Bugatti Chiron Made in Thailand. Jantlarımız oldukça güzel. Şöyle yine yaklaştırayım. Mavi siyah aracımız. Chiron yazısı arka tarafta gözüküyor. Şöyle yaklaştırayım. Ön Bugatti'nin arması, farlar oldukça hoş, güzel model bence. Son aracımız, 5. aracımız Lamborghini Huracan arkadaşlar. Yani yeşil renk Lamborghini'ye yakışıyor ya. Yakışıyor arkadaş. Ne diyelim. Ama şu kartonetin güzelliğine bakar mısınız ya? Yani hani Bugatti'nin, Lamborghini'nin duruşu gerçekten efsane yani. Renk yeşil, gördüğünüz gibi fosforlu bir yeşil. Yine lastiklerde bir inç farkımız var. Lamborghini detay yazısını arkada şöyle yaklaştırdığım zaman görebilirsiniz. Motor kısmının üstündeki cam kısım plastik. Ön farlar yok. Boya arkadaşlar. Bazılarında çoğunda boya. Evet, hepsinde boya. Bazen öyle oluyor ki regularlarda bile bazen mika oluyor. Modelimiz bu şekilde. Egzoz detayları yapılmış ama renklendirilmemiş. Jantlar oldukça güzel, güzel bir model arkadaşlar. Yani Exotic Envy setimizin birinci bölümü böyleydi. İkinci kutu açılışında yapacağız. İlerleyen zamanlarda yaparız arkadaşlar onun da. Dediğim gibi 2021 ve 2022 yıllarının setleri belki arka arkaya gelir. Belki arada da farklılıklar gösterebiliriz. Arkadaşlar bize destek olmak istiyorsanız ufak da olsa bir emoji, ufak da olsa bir yorum, herhangi bir şekilde bir şeyler yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Biz sizlerin sayesinde bugünlere geldik. Yeni videolar çekeceğiz, çekiyoruz ama biraz zaman lazım. Boş zaman bulmak gerçekten çok zor. Böyle güzel bir setti. Sonradan bulduğum için çok memnunum. Yeni setlerde görüşmek üzere. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.